Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, bu hatıramızda helal yemenin, helal kazanmanın, yediğimizin, içtiğimizin, aldığımızın, verdiğimizin, baktığımızın, tuttuğumuzun, konuştuğumuzun, vücudumuzdan sadır olan her şeyin helal olmasının ne kadar ne kadar önemli olduğunu anlatıyor. Hani Allahu Teala Celle Celaluhu, Celle Şanuhu helalleri ve haramları söylerken hadis-i şeriflerde aleyhissalatu vesselam Efendimiz ifade ederken bir lokma boğazından haram geçenin 40 gün ibadeti duası makbul olmaz. Bir gün bir lokma haram geçse 40 gün ibadetin duan kabul olmaz. Sirayet eder. Hele hele o haram kana karıştı. Senden çocuğuna geçti. Allah muhafaza. O haram öyle gider işte, biliyor musun? Onun için çok dikkat etmek lazım. Yani böyle hani helal haram ver Allah'ım, senin kulun yer Allah'ım, bu bakış açısında olmayacaksın. Abi az olsun, helal olsun. Benim olsun ama. Helal olsun. Anladın? Bir daire alıp 120 ay bankaya borçlanıp haramın içinde oturacağım ama ben kirada kalayım, kulübede oturayım ama helal yerde oturayım diyenler ayağından öpeyim onları, elinden değil ayağından. Çok önemli bu. Anladın mı? Bir evi olduğu halde sadece millet değiştiriyor diye evini, eşyasını değiştirmek için ihtiyaç kredisi çekip harama bulaşmak. Öte yandan ne olacak yani, iki tane konsol olmasa ne olur? Halıyla koltuk uymasa ne olur? Deyip az eşya çok huzur diyen kardeşlerim, dünyanız da kurtulur inşallah, ukbanız da kurtulur. Ama öteki türlüsü biraz zor, anladın mı? Eğer varsa <clears throat> böyle durumlara düçar olma, dikkat edeceksin. Tevbe edeceksin, bırakacaksın onu yani. Bir talebeyi anlatırlar hocam. Bir talebe. Bir talebe sıcak bir yaz günü. Yani hava hani bugünler gibi sıcak. Köye doğru gidiyor. Çok da susamış, biliyor musun? Bir köye uğradı.
Böyle bir dereden geçerken, derenin kıyısından belki yürürken elini yüzünü yıkadı. Baktı ki derenin içinde yukarıdan aşağı bir elma kopmuş düşmüş geliyor. Hop yakaladı o elmayı, buz gibi olmuş suyun içinde. Bir ısırık aldı ondan. Aldı, sonra dedi ki ya bu elma kimin acaba diye aklına düştü. Dere boyu devam etti. Az yukarı gidince baktı ki orada bir bahçe var. Elma bahçesi. Belli ki elma o ağaçlardan birinden düştü, derede yuvarlanıp aşağı doğru sürükledi götürdü onu. Tabi bu elmadan, bu talebenin bu elmayı yediğinden kardeşler, bahçenin sahibinin haberi yok. İşte bu aklına gelince dedi ki ya ben elmayı yedim ama acaba sahibinin izni var mıydı? İzin istemiş olsam acaba razı olur muydu? Yediğim elmanın parasını versem kabul eder mi? Üzüldü. Sonra çiftliğin sahibini buldu. Helallik istedi. Gencin böyle yüksek bir seciyeli, yüksek ahlaklı biri olduğunu, helal ve haram noktasında bu kadar titiz olduğunu anlayıp takdir eden çiftlik sahibi böyle çaktırmadan ona gadaplı bir şekilde hayır dedi, katiyen olmaz. Benim çiftliğimden habersiz olarak ne hakla elmamı almışsın, yemişsin, gelmişsin bana burada söz söylüyorsun diye çıkışmış ona. Genç helallik istedikçe adamın öfkesi artıyor. Ya yumuşayacağı yerde gittikçe sertleşiyor, anlıyor musun? Çiftlik sahibi bu gencin istikamet ve takvasına hayran olmuş ama duygusunu gizliyor. Delikanlı özür diledikçe adam nasıl biliyorsun? Kükrüyor adeta. En sonunda ona dedi ki bana dedi bir yıl hizmet edeceksin dedi. Seni o zaman affederim, helal ederim hakkımı. Bir yıl hizmet etti biliyor musun orada? Bir yıl dolunca dedi ki efendim bir yıl doldu, hakkınızı helal edin, bana müsaade dedi. Dedi ki seni dedi bir hakla affederim, hakkımı helal ederim. Benim dedi bir kızım var. Gözü görmez, kulağı işitmez, konuşamaz, dilsizdir. Oldukça da çirkindir. İyi düşün, kararını ver. Onunla evlenmeyi kabul edersen ancak seni o zaman affederim, hakkımı helal ederim. Delikanlı özür diledikçe muhatabı benim şartım budur tehditinde bulunuyor. Tabi bu şimdi size, bize çok uzak gelebilir. Ya o kadar da olur mu canım, bir elma altı üstü ver parasını git falan. Değil işte.
Sonunda delikanlı ne yaptı biliyor musun? Kaderimde bu da varmış. Takdir ilahi böyle tecelli etti diyerek yediği bir elmanın manevi mesuliyetinden korkarak tamam dedi. Peki dedi. Bir taraftan düğün hazırlıkları başladı. Diğer taraftan damat namzedi üzgün mü üzgün, neşesiz mi neşesiz. Günler böyle geçip gidiyor. Nihayet gün geldi, nikahları kıyıldı. Düğün yapıldı ve ilk gece oda onlara gösterildi. Delikanlı iki rekat namaz kıldı. Namazı müteakip büyük bir nezaket, edep ve şefkatle ailesinin, hanımının yani yüzünü açıverdi ki kızın güzelliğinin, sevimliğinin hayranı oldu. Böyle siyah, iri, pırıl pırıl parlayan gözlerinin etkisiyle hemen dışarı fırladı. Kayınpeder ve yakın akrabalar yakında bir yan tarafta bir odada oturuyorlar. Delikanlı dedi ki ya bu işte bir yanlışlık olmasın dedi kayınpederine. Yok dedi kayınpederi. Ben seni çok dürüst ve takva sahibi buldum. Bu bir tek kıymetli kızımı büyük itinayla büyüttüm ben dedi. Onun gözleri görmez dedim. Çünkü onun gözleri namahrem bir şeyi hiç görmedi. Konuşamaz, dilsiz dedim. Dedikodu, gıybet ve boş kelimeler ağzından hiç çıkmadı. Kulakları duymaz, işitemez dedim. Kulağı hep faydalı söz dinledi. Boş söz hiç duymadı. Gıybet hiç duymadı. Kendisi de pek güzel olduğu için her isteyene vermeye cesaret edemedim dedi. Cenab-ı Allah seni karşıma çıkardı. Her hal ve hareketini beğendim. Tesirin altında kalarak biricik kıymetli kızımı sana nikahladım dedi. Allah-u Teala mübarek eylesin. Dünyevi ve uhrevi saadetler versin dedi. Evlendiler. Birbirlerinden çok memnun kaldılar. Tam İslami, nezih bir hayat sürerlerken Allah Subhanahu ve Teala Hazretleri kendilerine güzel, akıllı bir erkek evlat nasip etti. Bu temiz anne ve babadan dünyaya gelen yavrucak geleceğin imamı azamıydı. Hanefi mezhebinin imamı, bizim mezhebimizin imamı, İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleridir. Ya Numan bin Sabit. O elmayı yiyen de babası. <laughs> Annesi İmam-ı Azam Hazretleri çok küçük yaşta hafız olunca O babasının yediği bir elmadan dolayı benim evladımın hıfzı gecikti demiş, biliyor musun? Aslında daha erken hafız olacaktı benim oğlum. Ama babasının yediği o elmadan dolayı gecikti dedi. Hem de helalliği alınmış, üzerine bir sene hizmet edilmiş bir elmadan sebep. Anladın mı? Bu iş bu kadar ciddi hocam. Biz de yediğimize, içtiğimize, giydiğimize, çoluk çocuğumuza yedirdiklerimize inşallah dikkat edelim kardeşlerim. Allah bize helal kazanmayı, helal kazancımızı da helal yerlere harcamayı nasip ve müyesser eylesin. Allah subhanahu ve teala inşallah haramlardan uzak bir hayat yaşamayı bizlere nasip eylesin.